Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lookism'in ilk on bölümünü anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir tuvalette başlıyoruz. Burada Logan Lee adlı bir a, e, abimiz, e, abimizle birlikte bir kız şurada sigara içiyordur. Sonra burada yanımızda ana karakterimiz var, Daniel Park. Daniel Park görüyorsunuz ki şişko şeyin teki. Yani şiş zorbalanan teki. Sonra bunlar kavgalaşıyorlar falan. Sonra bunları dövüyorlar. Bunun yine bayağı bir zorbalanması var. Buraları geç geç. Neyse. Sonra annesiyle yaşıyor hala. Annesiyle yaşıyor. Sonra arkadaş arkadaşları demeyeyim. Sonra onlar zorbalık yaptığı için nakil olmak istiyor. Ama annesine kısıp e, full mod karateci geçiyor. Bağırıyor ona. Annesi üzülüyor. Neyse sonra okul okula gidiyor. Okula giderken beden dersi oluyor. Annesi geliyor. Ve en sonunda beden dersinde gol yiyor. Bir tane bahis vardı. on lira kaybettiriyor Logan Lee'ye. Sonra en sonunda annesi Logan Lee'yi para kaybettirdiği için Daniel'ı döverken yakalıyor ve annesi ilk defa o kadar sinirli oluyor. Daniel'ın annesi Daniel'ı böyle bir çek yapıp yaparken Logan Lee'yi tokatlarken, evet karateciliğini buradan almış. Biraz zaman geçiyor, sonra bağırıyor sen bana ne yapıyorsun falan fistan diye. Sonra annesi Türklü tarzı oturuyor böyle, tırnakları şık, Türklü tarzı gibi bir bacak ayakta. Neyse. Sonra e, sonra bir sürü olaylardan sonra izin veriyor. Neyse. Sonra Seul'a gitmeye başlıyor. Seul bir yer, e, nerede olduğunu bilmediğim bir yer. Neyse. Seul'a gittikten sonra Eli Jang adlı abimizden e, şey alıyor. Saç kesimi alıyor. Öğreneceksiniz Eli Jang'ı. Tam da Kuzey Kore'nin başkanı gibi oluyor. Neyse. Sonra yolda yürürken Mira adlı kızımızla tanışıyor. Görüşüyor. Mira'ya bakışıyorlar garip gözüktüğü için. Sonra Zekli ya da Zinli abi, abimiz geliyor. Konuşuyorlar falan. Sonra bu ikisi sonra baktığı için onu dövmeye çalışıyor. Bir şey olmazlar falan diyorlar. Sonra adam diyor ki sıkıntı yok abicim diyor. Kahve içelim diyor. Sonra bunlar şey yaparken çat çut diye bir tokatlıyor, onu dövmeye başlıyor. Sonra adam artık şey yani tipten gitmiş ve bir anda bir anda daradaram başka vücut. Bu ne lan? İki vücut. Oradaki ben hala uyuyor.
Üçüncü bölümde Daniel oradaki vücudun nasıl olduğunu anlamaya çalışıyor. Vücuduna bakıyor, ona bakıyor. Vücuduna bakıyor, ona bakıyor. Sonra diyor ki lan ne yapmalıyım ben diye bakınıyor, bakıyor, bakıyor, bakınıyor. Sonra onu uyandırıyor, bir bakıyor rüya olduğunu zannediyor ama bir bakıyor yanında. Sonra kendisini uyandırıyor, o uyanıyor. Sonra Daniel anlıyor ki iki vücut da farklı işliyor. Şu kaslı vücut yirmi saat ayakta kalabiliyor. Şu yirmi saat uyuyabiliyor eski vücut. İki vücutu var. Bunun hakkında okuyabilirsiniz. bir iki falan yazıyor burada. E sonra Daniel okula gidiyordu biliyorsunuz. Nakil olmuştu. Ve bir akılsızlık yapıp ikinci vücuduyla okula gidiyor. Bu arada bunu çok ateşli diyen kişi herhalde hiç stili yok abicim. Bunun neresi çok ateşli? Senin neyse. Dördüncü bölüme geçiyoruz. İlk defa geçiş şeyini gösterdik. Sonra içeri giriyoruz. Sonra Geo Park'la tanışıyoruz. Geo Park aynı Daniel, e, Daniel'in şişko vücudu gibi oluyor. Sonra tanışıyorlar falan. Sonra Jae Hong abimiz severiz, severiz, göreceksiniz. Sonra onu döven Zekli, evet. Sonra bu da Zoe. E, Zoe'yi severiz, güzel birisi. Devam ediyoruz. Aşağı aşağı iniyoruz. Sonra yani bunlar biraz konuşuyor. Yemekhaneye gidiyorlar. Neyse. Sonra bunlar onları e, şey yaparken, katlarken geliyorlar. Bizimle konuşuyorlar. Çünkü Daniel eskisinde daha dövülürdü yani buralarda. Sonra yanlışlıkla uyurken uyanıyor. Zoe onu uyandırıyor. Böyle bir şey oluyor. Beşinci bölüme geldik. Daniel herhalde paraya ihtiyacı olduğu için şeyler yapıyor. Sonra büyük vücuduyla şeye geliyor. Bir markete geliyor konuşalım diye. Sonra ikinci vücuduyla geliyor. Birinci vücut, ikinci vücudunu bu diyeceğim artık. Sonra yapıyor, konuşuyor falan. Ee, sonra çık lan buradan. Bir git, bir git. Neyse Zekli geliyor yine. Sonra biraz daha dövüyor onu. Sonra gidiyor. Neyse. Sonra annesiyle konuşma yapıyor. Annesiyle konuşma yaparken burada anlıyoruz ki annesi karton topluyor. E sonra sabah uyanıyor. Kaslarına bakıyor. Seks, o kadar seksi olmayan vücuduna bakınıyor biraz. Sonra yürümeye devam ediyor. Zoe'ye yavuşuyor. Sonra Zekli'nin dün çekilen dövme fotoğraflarına bakıyor. Sonra ilerlerken e, şey oluyor abicim, konuşuyorlar falan. Zekli ona biraz şey oluyor. Daniel kızıyor. Zekli bütün gücüyle sandalyeyi tekmeleyip nasıl bir sütun bacaklı olduğunu gösteriyor. Zekli'yi severim. Sonra ikisi dövüşe giriyor. Bu dodge'luyor, tutuyor, mutuyor, bir şeyler yapıyor. O kadar fazla dayak yemiş ki artık Süpermen'e dönüşmüş gibi.
Bu vücut benim ilk dinlediği günde. Ne yapalım kardeşim. Neyse. Zekli ama bebek. Gerçekten bebek gözlü. Neyse. Aşağı iniyoruz. E, aşağı inerken hala dojamaları görüyoruz. Sonra yumruğu Superman gibi böyle şak diye tutuyor havada. Sonra e, hatırlarsın e, zorbalardan bir tane bir bölümünde e, ona gom gom pistol çekiyor şey. E, Logan'ı. Ona gom gom pistol çekiyor. Adam bildiğin üç yüz metre kusmuk. Neyse sonra gel e, sonra bir şeyler oluyor falan. Daniel mutlu oluyor. Jay, Jay tuvaleti yapıyor falan. Sonra Jay tuvalete giderken Jay çıkıyor. Bir bakıyoruz anas. Jay bunları dövmüş. E, bundan, bunları Gio da bir şekilde döver. Görürsünüz siz. Neyse. Sonra konuşuyorlar, bir sürü şey yapıyorlar. Sonra spor yapıyor. Sonra şey yapıyor. Sonra yani Gio'yu e, onu zorbalayanlar yakalıyor. Geliyor, gel buraya diyor. Bir power bank çal diyor. Çalıyor. Sonra e, çalarken o yakalıyor. Düşüyor. Yardım et diyor. Bunlar geliyor. Bu ikisini dövüştürelim diyor. Ve adamımız mimar departmanının, evet, mimar departmanının seksi antilisi. Neyse. Geldikten sonra Gio bunları hatırladıktan sonra onu dövmeye başlıyor ve Leonti'ye bakalım. Paçası yırtık mantıklı. Dövmeleri var. Küçük sakallı da var. E, kaşları da bir alttan da çıkmış. Sonra açık kollu giyiniyor. Göğsünde de dövmesi var. Anlıyoruz ki tam bir mimar departmanı ki. E sonra Daniel'la bir şeyler yap konuşuyor falan Gio ile birlikte bundan dolayı ve Winjin, Winjin P üzerine nasıl P P P yazıyor. Neyse. Aşağı iniyoruz, bakıyoruz mimar departmanından Vasco. Vasco zannediyor ki Gio'ya zorbalık yapıyor ve onu sıkıyor. Burada Vasco'nun sıkışı güçlüdür. Bilin bunu, üç kişiyi yere indirir o. Görüyorsunuz bu ikisi. Daniel'a ikisi dalsa yenemez. Bu ikisi Daniel'a dalsa yani ikisi aynı anda. Ama görüyorsunuz ki Daniel, Daniel parkurun yok bir şey olmamış gibi çekiyor. Bunlar şaşırıyor ne oldu falan diye. Bunları durduktan sonra bu arada onuncu bölümdeyiz. Neyse. Onları durduktan sonra aşağı çekiyor. Bu çocukta güç var falan diyor. E sonra gidiyor. Gülüyor falan. Jace Park onu durduruyor. Onları falan savaşmasından. Sonra bu ikisi konuşuyor burada. Jang Yun'umuz var. Eli Jang'ımız. Onu zaten biliyorsunuz. Kuzey Kore Başkanı'nın saç kesimini yapıyor. Bu niye chopstick'le yapıyor? Ve ee, bu Lee Duli ne yapıyor böyle ağzından emekli gibi. Sonra bu ikisi duyuyor falan şey yapıyorlar. Şey yani bir bara gidiyorlar. Zoe de geliyor. Zack de var farkındaysanız. Ve fark ediyordu ki yasak bölgede izinsiz şeyler yapıyor.